Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yeni evimizi tanıtıyoruz arkadaşlar. Buraya arada bir geleceğiz arkadaşlar. Ya da hep burada kalırız. Önceki eve arada bir geliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de benim acil bir işim olduğu için ben yani birkaç dakika falan sonra gideceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun.
O yüzden ben öbür tarafları tanıtacağım.
Evet. Hadi bakalım başlayalım.
Şimdi arkadaşlar burası giriş.
Hı hı. Evet arkadaşlar. Hı.
Evet arkadaşlar girdik. Şimdi arkadaşlar bakalım. Burası. Arkadaşlar burada benim acil işim çıktı. Görüşürüz. Abla sen git. Kamerayı bana ver. Bay bay. Tamam arkadaşlar biz devam edelim. Arkadaşlar yeni taşındığımız için eşyaları da getirmedik. Şimdi böyle bir yer var. Burada ayakkabılarımızı giyinirken falan arkadaşlar. Burada da anahtarımız var. Şimdi ilerleyelim. Burada Cookie ve Lili'miz için, köpek ve kedimiz için mamaları var. Çok güzel. Oo, dışarıya bile görebiliyoruz. Neyse şimdi devam edelim. Oha, ben şu halıya bittim. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bakalım. Oo, çok güzel. Koltuk çok güzel. Haberler oynuyor şu an ama biz kalkalım. Daha tanıtacağız. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar mutfağı tanıtalım. Mutfağımız bu şekilde. Burada mesela şeyleri keseceğiz. Mesela karpuz olur, havuç olur. Yani burası da masamız. Çok tatlı. Ben yerimi ayarladım. Burası kesinlikle benim yerim arkadaşlar. Kesinlikle. Burası çok güzel. Hem de televizyonda yakın ya arkadaşlar. Burası tam benim yerim. Şimdi arkadaşlar geçelim.
Burası giyinme odamız. Hem de makyaj masamız var. Yani Ebrar ablamla ortak kullanacağım ama ben hep kullanacağım seni. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar burada dolabımız var. Bir tane dolap getirdik çünkü arkadaşlar odalar ikimizin de odasında dolaplar var zaten. O yüzden buraya bir tane dolap getirdik. Burada da aynamız var. Çok güzel ledleri falan. Led açık dursun. Şimdi arkadaşlar geçelim. Banyoya geldik. Oha. Çok güzel. Bir de dolarla tuvalet kağıdı yapmışlar. Orası güzel olmamış mı? Ama gerçek dolar değil bu arada.
Bir şey söyleyeceğim size. Ebrar.
Evet arkadaşlar burada.
Sesim geliyor mu?
Arkadaşlar burada.
Ebrar, ben Kübra'ya sordum, dedim ki yani herkes olabilir bir şey dedim.
Arkadaşlar burada jacuzzi'miz var.
Ben dedim tam olarak panik atak olmasa da. Ha, evet kanka, sen de
Arkadaşlar burada jacuzzi'miz var. Sonra amcama. Burada arkadaşlar ses kişi için özür dilerim. Şimdi burada jacuzzi'miz var.
Kanka Sümeyye sana Özge yazıyorum şu an.
Burada da tuvalet var ama bakmayın. Aa, çok tatlı. Ben buraları nasıl güzel çiçekler dolduracağım arkadaşlar şu yukarısına. Şurasına. Şimdi arkadaşlar yukarı kata çıkalım. Ama ben buraya gittim be. Her zaman burada makyaj videosu çekeceğim ve de yayın açacağım. Yani. Şimdi gidelim. Arkadaşlar geldik. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi. Oo, çok güzel.
Neyse o zaman şimdi kapatalım yani.
Arkadaşlar bu arada bunu ben yapmadım.
Yarın konuşalım.
Bu arada arkadaşlar ben bunu yapmadım. Tarzımı verdim.
Tamam.
İnşaatçı gelip yaptı bunu.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi burada saksımız var.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Eğer annem gelemezse Taner Hoca'yı kullan.
Güneşler var.
Birlikte Taner Hoca'yla konuşacak.
Ay güneş diyorum ya, pardon.
Telefonla konuşacak.
Saksımız var ve de ışığımız var. Oo, burada çok güzel saklambaç videosu çekilir. Ama yine gözüküyoruz.
Tamam, görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar böyle. Şimdi yine terasa geldik. Oha çok güzel. Ben bu kadar güzel olacağını bilmiyordum. Çok güzel. Hemen denize atlamak istiyorum bu videodan sonra. Burada zaten arkadaşlar mangal yapıp yiyeceğiz. Oha. Çok güzel değil mi bu? Çok güzel.
Benim pozumu çekin. Şimdi arkadaşlar gidelim. Burası arkadaşlar YouTube odamız. Yani bütün şeyler var. Kameralarımız. İlk başta şuradan başlayalım. Arkadaşlar size video koydum. O bilgisayar işte. Şimdi arkadaşlar video koydum. O bilgisayar. Sonra arkadaşlar burada bu sandalye dönüyor böyle. Yupi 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 yupi.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Çok eğlenceli. Şimdi arkadaşlar buraya ben bilerek koltuk koydurtmadık ikimiz de.
Yok kanka, şimdi hoca bir sindirsin olayları, annem arayacak da.
Yani Linda da koydurtmadı buraya koltuğu.
Yok, daha anlatmadım.
Çünkü burası YouTube odası ya arkadaşlar. Böyle videomuza bakarız nasıl olduğunu.
Kanka ben babamın yanında söyleyemem ya.
Arkadaşlar burada da kameramız var. Bir bakalım. Çok güzel.
Kanka sen söyler miydin?
Arkadaşlar şimdi ben pembeyle devam edeceğim.
Babanın yanında söyler miydin?
Şimdi biz de bunları koyalım.
Kanka baban ne dedi peki? Baban ne dedi?
Arkadaşlar YouTube telefonumuz. Bu da yani yazıcı. Şimdi arkadaşlar benim odama giriş yapıyoruz.
Kanka zaten haklı olan biziz ya.
3, 2, 1.
Boş ver, görüşürüz kanka. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Taratata. Çok güzel.
O tam olarak olay ne onu da bilmiyorum ki.
Arkadaşlar böyle bilerek yaptırdım. Çünkü şu yatağa bakar mısınız? Ama benim şu an uykum yok. Yani böyle perdelerini de bırakabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle bir dolabımız var. O yüzden zaten alt kata bir tane dolap yaptırdım. Bu yüzden. İkisi de aynı yani büyük boyut. Eğer yetmezse de yani ablamın dolabına sığdıracağım.
Kanka Eslem'i de arayıp sorsana. Bu plan okey mi diye.
Sonra arkadaşlar burada şeyimiz var.
Kanka benim de şarjım az.
Bunu ben yaptım bu arada.
Muhatap olmak istemiyorum.
Ben çizdim bunu.
Lütfen sor kanka.
Bunu yani ben çizdim. Güzel çizmiş miyim?
Kanka lütfen.
Şimdi arkadaşlar kedimiz ve köpeğimiz için oda yaptık.
Kanka sor sonra da bana yaz.
Oraya giriyoruz. 3, 2 ve 1.
Görüşürüz kankam. Yemek yiyeceğim ben. Kanka.
Arkadaşlar çok tatlı. Hem ben burada oturabiliyorum. Hem onlar buraya yatabiliyor.
Sonradan arkadaşlar köpeğimiz burada yatıyor. Biz burada bir tane yatak aldık çünkü hem bizim yatağımızda da yatıyorlar. İkisi çok seviyorlar. Bizimle uyumayı ya da şeyde uyuyorlar. Koltukta, koltuğa bayılıyorlar. Hatta koltuk onların birinci numaraları. Yani o kadar. Burada ödül mamaları var. Şunlardan mesela şunlardan ödül mamaları var. Şimdi arkadaşlar burası böyle yani. Köpeğimiz için burada maması var. Kedimiz için de burada maması var. Şimdi arkadaşlar Linda'nın odasına giriş yapıyoruz. 3, 2 ve 1. Ama benim odam daha güzel bir kere. Onun odası iyi değil. Benim odam daha iyi. Aslında arkadaşlar aynı. Ama o rengini falan değiştirdi. Mesela yerlerin rengini değiştirdi. O yüzden benimki daha güzel bir kere. Burada birazcık uyuyayım. Şaka şaka ya, şaka yaptım. Uyumayacağım. Bunun da odası aynı öyle. Bunu da yani satın aldı. Benimkiyle aynı değil. Şimdi arkadaşlar direktman hepsini gezdiriyoruz. Bu sefer buradan başlayalım. Burası arkadaşlar böyle. Böyle. Şimdi arkadaşlar full gösteriyoruz. Burası böyle.
Gel hadi.
Sus.
Sus.
Burası böyle. Burası da böyle. Şimdi arkadaşlar birinci kata inelim. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Birinci kata geçelim. Aa, geldin mi? Evet ya geldim. Ne olmuş? Ofisten çağırmışlar ya. Toplantı oldu. Zaten hemen konuşup şey yaptılar. Toplantıda zaten kameralar falan incelenmiş. Bir kişi atıldı. Niye? Sonra anlatırım. Şimdi arkadaşlar böyle. Böyle. Sen de gel ya videoya. Evet arkadaşlar. Videoya ben de geldim bu sefer. Nasıl yani ya? Hiç gelmedi arkadaşlar ya. Gelsene bize. Güzel. Rozet getiriyorum şu an. Ben burada oturacağım bir kere.
Güzel o zaman. Şimdi arkadaşlar böyleydi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bye.